Bugün akşam saatlerinde ise beş yüz X'in o yeni versiyonu resmi olarak tanıtıldı. Yani aracın daha detaylı görüntüleri yayınlandı. Panoramik cam tavandan daha da fazla ferahlık sağlayan Fiat beş yüz X Yachting'in detaylarına baktığımız zaman aracın katlanır tavan mekanizmasının, beş yüz modelinin katlanır tavan mekanizmasında olduğu gibi en arkada aşağıya doğru iniş yapmadığını görüyoruz. Yani bu mekanizma sadece yatayda tavan boyunca katlanıyor. Fiat beş yüz X Yachting adlı bu özel versiyonda kumaş tavanı, Blue Venezia denilen renkte sunuyor. Buna ek olarak aracın yan taraflarında ince şeritler, sis farı ve yan aynaların çerçevelerinde gümüş gri renk, cam çıtaları ve kapı kollarında da lüks algısını artıran krom malzemeler görülüyor. Aracın jantları da dikkat çekici mavi renge bir kısımda sahipler. Ayrıca aracın ön çamurluğu gibi çeşitli kısımlarında Yachting yazıları görmek de mümkün. beş yüz X Yachting'in iç mekanına baktığımızda, isminden de anlayabileceğimiz üzere bir yat temasına sahip. Bu sebepten dolayı konsol kaplaması ve vites topuzu kaplaması parlak ahşap malzemeden seçilerek güzel bir benzetme yapılmış. Beyaz deri koltukların kenarlarında mavi dış renk detaylarını görmek de mümkün. Bu yazıda beş yüz X Yachting için bahsettiğimiz tasarım ve iç mekan detaylarının tümü beş yüz C Yachting için de tabii ki geçerli oluyor. Sadece beş yüz X'in kumaş tavanlı versiyonu ilk kez görüldüğü için onun üzerinden anlatım gerçekleştirdik. Zira beş yüz C'nin katlanabilir kumaş tavanlı versiyonu yeni bir versiyon değil. Ayrıca son derece dikkat çekici bu özel versiyonların ülkemize gelip gelmeyeceğini şu an için bilemiyoruz. Source, Fiat.